Akşamlar arkadaşlar. 7 Nisan akşamından İstanbul İkitelli'den Takiyettin Mehmet Efendi Dershanesi'nden ben ve asistanım Ordinarius Profesör Doktor Muhammed Birhan Marmara hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed soruyu genel tuttum. Üçüncü aşamadayız soruda. Bu hani bir için yaptın, 2 için yaptın, 3, 4, 5, 7, 8, 10. Neyse bu. X'in kuvvetleri. Şimdi dedik ki ah şu Emrullah Efendi gibi marif mektepleri olmasa işimiz ne güzel olacaktı. Ln x'ten kurtulmam gerekiyor. O zaman ben biliyorum ki x'i türetmem lazım. Önce bu bir f fonksiyonu ama t'ye bağlı değil. Önce bunu bir t'ye bağlı hale getirelim. Yukarıyı t düşünüyorum.
T eşittir 1.
Evet. Feynman integrasyonunda bir de bunun türevini alıyorum. Neye göre türetiyorum Muhammed Efendi? T'ye göre türev alıyorum. T'ye göre türevde x sabit. Ln x sabit. İntegral x'e göre bunlarla işimiz yok. X'de dursun. Bunun t'ye göre türevini hatırlıyor musun Muhammed? Hatırlıyoruz.
Evet, hatırlıyorum. Ne, öne geliyor NT oluyor.
Şöyle n çarpı evet doğru.
T.
Bir ln x gelecek. Zaten amacımız bundan kurtulmak.
Hı hı.
Çarpı ana fonksiyonun kendisi x üzeri nt. Tamam. Muhammed Efendi x'lerden kurtuldum. Ne oldu? N'i integral dışına atıyoruz. Burada x'e göre integre edeceğim çünkü. Hemen kalan ifadeyi bir görelim şöyle. N dışarıda efendime söyleyeyim. X üzeri nt, değil mi? Başka bir şey görebiliyor musun? Dx. Şimdi bana bunun integralini söyler misin Muhammed?
Değil mi? Ha, şu. Tamam. X üzeri NT artı 1 bölü NT artı 1.
Harika. NT aynen. Sınırlar. Doğru mu?
Doğrudur.
Sıfırdan 1'e yerine koyarsak sınırları Muhammed Efendi. Önce x yerine 1 koyarsam 1'in bütün kuvvetleri 1 zaten. Hocam onda bir sıkıntı yok. Tamam mı? Aşağısı ne oldu? Nt artı 1. Aşağıda x yok. Eksi x yerine 0 koyarsam alt sınır. O da zaten gümledi. Bu benim FT'm neye eşitmiş Muhammed?
1 bölü NT artı 1.
Ne var lan bir tane? Heh, kafada bir neyimiz var aman ha. Heh. Şimdi bu n sabit. T'ye göre türevse şimdi ben bunu ne yapıyorum? T'ye göre integral.
O çarpım halindeyse gibi. Ha. Tamam.
Bu türevin tersi ne? İntegral. Her tarafı integre ettiğim zaman ne oldu burası?
Evet.
Ft bu taraftan. N sabit. Ne t'ye ne x'e bağlı. Üstte bir kuvvet 2, 3, 5 neyse. Burayı nasıl çeviriyorduk? Ln mutlak değer var mı? Ben nt artı bir parantez olarak kullanayım ben burayı. Mutlak değer olduğunu unutmuyoruz. Negatif çıkmıyor. Artı bir integrasyon sabiti Muhammed Efendi. Tamam mıyız?
Hı hı.
Mevzuya dönüyoruz. Ana soruda başlangıçta t yoktu. Doğru mu?
Evet.
T'miz kaçtı?
1'di.
1 olursa n çarpı 1'in t yerine 0 koydum, gümletirsin soruyu. T başlangıçta 1'di. Benim sorum 1 F1 için geçerliydi. F1 eşittir n çarpı özür. Silgim nerede Muhammed? Bu arada çaydan da hüpletelim. Çay önemli. T'miz kaçtı Muhammed?
1'di.
Ln mutlak değer n artı 1 olur değil mi? Burası artı c ifadesi. Şimdi bir de bu c sabiti üzerine bir şey söyleyelim.
0 mı koyacaksın?
Şimdi 2 ise 2 bak. Karesi ise 2. Kübü ise 3 çarpı ln 4. Bir faktöriyelin tersi gibi düşün ya. Hani n, n eksi 1 diyoruz ya, n, n artı 1 arada bir ln operatörü var ama ezberletmek istemiyoruz. Şimdi Muhammed bu tip integrallerde t'nin 0 olduğu ekstra durumlar var. T 0 ise ne olur? X üzeri 0 1 olur. Bu integral ne? Yani benim f0 durumunda t'nin, hatta bunu da şöyle yazayım arkadaşlar. Olur ki artistlik yapmayalım. Hoca nereden bulayım? T eşittir 0 durumuna bakarsan Muhammed bu ifade gümler. Bu ifade gitti. 0. Çünkü birden 1 çıktı 0. O zaman sen ne diyorsun? Hocam t eşittir 0 durumu integrasyon sabitine bakıyoruz. T 0 durumunda burası f 0 eşittir. N'm var. T 0 ise bu gümler ln 1 olur. Artı c olur. Bu zaten 0. Demek ki efendime söyleyeyim şurası 1 olduğu müddetçe Muhammed, burası 1 olduğu müddetçe integrasyon sabitleri ne çıkıyor? 0 çıkıyor. O zaman bunun genel ifade çözümünü şuraya alalım. C'miz neymiş Muhammed?
0.
0'mış. O zaman şuraya sıfırlarsan hiçbir daha yazmaya gerek yok hocam. Al seninki burada zaten. Genel ifadeyi böyle bulduk. Dakika bilgisi istiyorum Muhammed.
5,5.
Bayağı hızlanmışız be. Teşekkür ederim.